Kırıkkale'nin merkez ilçesine bağlı Ahılı köyünde bulunan bir bağ evinde düzenlenen alkollü eğlence sırasında silahla havaya ateş açılması geceyi karıştırdı. İhbar üzerine bölgeye giden polis ekipleri silah seslerinin geldiği alanda şahıslara müdahale etti. Ekipler olay yerinde jandarma personeli YEÇ'nin tabancayı poşete gizlemeye çalıştığını tespit etti. Bu sırada eğlenceye katılan şahıslarla polis arasında arbede çıktı. Yaşanan gerginlikte iki polis memuru darp sonucu yaralandı. Olay yerine takviye ekiplerin sevk edilmesiyle durum kontrol altına alınırken aralarında iki jandarma personeli ve bir infaz koruma memurunun da bulunduğu 23 kişi gözaltına alındı. Evde yapılan aramalarda jandarma personelleri ve infaz koruma memuruna ait 3 tabanca ile bir çalıntı silah ele geçirildi. Yaralanan polis memurları darp raporu alarak şikayetçi oldu. Gözaltına alınan şahıslar sağlık kontrollerinin ardından emniyete götürülürken olayla ilgili olarak 6136 sayılı kanuna muhalefet ve genel güvenliği kasten tehlikeye sokma suçlarından adli işlem başlatıldı.